10 dakika böyle çek herkese abi.
Video. Önemli olan andır, an.
Neyse önce baş.
Sen abi seviyor musun?
13 milyar sen abi kişandiye. Seyhan buraya bir
Bura gücü kapan 4 milyar 4 milyar mücü koy.
Amca Galatasaray maçı kaç kaç?
Para mı iste?
Milyar 4 milyar.
Galatasaray maçı kaç kaç?
Google amcana bak sana söyler. Google amcaya bak sana söyler.
Hatta böyle bir para bu. Hatta 7 milyar para mesela. Ne var ya? Zani. Ne goj mira. Ne goj mira ya. Zani gota mira ya. Kesinlikle
Osman. Nana tişkina bana badai. Jet jet. Mustafa hatta garip yere.
Sıdkı koro. Tabii.
Te gopir göster
Lan film çözmüş ki. Bigre. Ne vere haberdan ki bir bike. Mesai ki ya çına nişi diya xudane.
Eşgali kadar da.
Kiye ona deve xal toba sabira rama jo. Şuna diya xurab kine, diya wi ev kine. Ki bir bu fotoğraf kin? Ki bir bu video nişi diya xurab.
Ey fırsat ne kere. Nasıl haber? 2 milyar ni para da te icatı değil madem
Ala bir peri var lo. Ya telefon kitme efendim. Tecme haber da.
Ki? Hani valla to bana nefise çıkmışlar dönmüş mü? Çıkmışlar dönmüş. Hak veriyorum sana.
İşi de ne hoş.
Kapat o telefonu. Telefonu şey bak.
Tamam.
Ben dikim ben de öyle ne haber.
Tamam. Emin montaj da derxin montaj.
Montaj mı derxi?
Xalî tırsî.
Xalî natirsim diya wî wana ya.
Bak jandarma.
Evet. Az ne dişi proyu dişini.
Başkan nerede başkan pırdık şimdi.
Terör demiş ki o.
Ne ne?
Okey.
Video dikşi xali ve fotoğraf dikşi çitki.
Video.
Namış ya ben öyle tişki haber.
Video ve haber ne kadar?
Facebook'ta paylaşıyor bir de. Ya paylaşıyorlar. Nedir yani?
Ana bize git go ta gote xwarina te nexweş. Allah mı go keş tara go. Böyle video ta ki.
Tergo ta min nemuna aplak şandı bu.
Bu ne bileyim burada bir şey var.
İca apete haber de boşuna ki mesela dinlemiş ki gerek hemen haberden de şarkı bejin.
Müridi mala şeyh bana.
İşte baş bejin hemen on bejin.
Çi bêjî?
Ma her tiştî.
Bu aplaqê we nexweş e.
Yani Yani düzeltmiş ki.
Diyabra bêjin. Nasıl diyabra bêjin.
Her şey bejin. Diyarbakır man çeşit.
Tamam kim bir diyabra.
Vah çağır.
Devam et, şan et. Ki video şan?
Evi başkanı ve camirler ne koşmalar şuna geldi. Her düş kuran niye
Wala Feyzi fetva Abdülkerim jî da her du jî. Abdülkerim û her du gere û jinê wê ka tu çî.
Evet, kom çene kiriye, evet, kom çene kiriye.
Araştırmış bu amire ne naqs ne mutfağı.
Me got xwa te got xwa min jinê wê ser xwa min.
Avaz ha Feyza sen diye. Avaz.
Valla biraz dur. Havalandırma yapıyor kabul.
Tamam. Çima peki?
Hoş.
Ne Allah meleke.
Dağılıyor ya. Bir şey olmaz.
Amca. Enes böyle bakıyor bak. Gerçek.
Ne ne tava ya.
Kolay ya, ben fırça yapmış.
Ha, nasıl çevir?
Osman Efendi.
Oo.
Şarda ne kadar bigre de bes.
Ya kız dedik şimdi.
Belki Kerim belki ters mer haber dedi.
Etici haber ne?
Yeter kapat.
Tamam, sonra tadında bırak.